Bazı yıllar vardır, sessizce gelir ama insanlık tarihini bir daha asla eskisi gibi bırakmaz. Kimse fark etmeden gündelik hayatın gürültüsü içinde görünmeyen bir eşik aşılır, dünyanın rotası değişir ve biz o değişimin ayak seslerini ancak geriye dönüp baktığımızda duyarız. The Economist'in 2026 kapağı tam olarak böyle bir uyarı niteliğinde. Bu kapak gelecek yılın bir takvimi değil, küresel sistemin hangi fay hatlarında kırılacağını gösteren gizli bir harita. Renkler, semboller, yerleştirilen küçük objeler, yazı tipleri, hatta boş bırakılan alanlar bile hepsi bilinçli, hepsi bir mesaj. Ve bugün 2026'ya yaklaşırken bu kapak bize şunu söylüyor: hazır ol. Çünkü dünya artık aynı değil. Kırmızı ve mavi, yeni bir soğuk savaşın anatomisi. Kapağın sol tarafında kırmızının baskın olduğu bir blok görürüz. Tanklar, savaş topları, militarist semboller. Bu bölge yalnızca bir grafik değil, dünyanın yeniden bölündüğünün ilanı. Yeni soğuk savaş. Ama bu kez eski oyuncularla değil, 2026'da dünya artık iki değil, çok kutuplu bir yapıdadır. ABD ve Avrupa İttifakı, Çin'in ekonomik kuşatma modeli, Rusya'nın hibrit savaş stratejileri, Hindistan'ın hızla yükselen bölgesel gücü, Orta Doğu'nun enerji politik hamleleri. Her blok kendi çıkar alanını büyütmeye çalışırken dünyayı görünmez gerilim hatlarıyla çekiştiriyor. Kapaktaki kırmızı çizgiler sadece coğrafi sınırlar değil, bölünmüş bir zihnin, kutuplaşmış bir dünyanın resmidir. Bu durum 2026'ya şu şekilde yansıyacak. Asya Pasifik hattında askeri tatbikatlar artacak. Avrupa savunma bütçelerini yükseltecek. ABD ile Çin ticaret savaşında teknolojik soğuk savaşa geçecek. Rusya enerji kartlarını daha agresif oynayacak. Küresel diplomasi daha sert, daha keskin bir dile bürünecek. 2026 artık diplomasinin değil, caydırıcılığın yılı. Ekonomide büyük eşik, balonlar, 250 sayısı ve patlama riski. Kapağın merkezindeki dev 250 sembolü rastgele konmuş değil. Bu sayı küresel sistemde kritik bir eşiği temsil ediyor. 250 trilyon dolara dayanan küresel borç krizi, 250 gün içinde değişebilecek ekonomik dengeler ve en önemlisi ekonomik balonların patlama ihtimaline göndermeler. Balon figürlerinin yükselmesi ve bazıların sönmeye yakın olması 2026'da şu riskleri işaret ediyor. ABD faiz politikalarının tüm dünyayı etkilemesi, Avrupa'da enerji ve üretim maliyetlerinin krize dönüşmesi, Çin'in gayrimenkul devlerinin çöküş zinciri, kripto piyasalarında yeni bir boğa dönemiyle birlikte dev volatilite, gıda ve su fiyatlarında tarihi dalgalanmalar, Dünya 2026'da zenginliğin değil, kırılganlığın yılına giriyor. The Economist'in verdiği en sert finansal mesaj şu: hazırlıksız yakalanan ülkeler geri dönüşü olmayan bir sarmala girer. Sağlık sektörü patlaması, iğneler, şırıngalar ve biyoteknolojik sıçrama. Kapağın alt bölümünde sürekli tekrar eden iğne, şırınga, sağlık simgeleri. Bunlar tesadüf değil. 2026'da küresel sağlık sektörü 1 trilyon doların üzerine çıkacak. Bunun birkaç nedeni var. Kilo verme ilaçlarında dev patlama, genetik tedavilerde sıçrayış, yüz tanıma, sağlık entegrasyonlarının artması, biyoteknolojik startupların büyümesi, obezite ilaçlarının global satışlarının 4 kat artması. Ayrıca sağlık ekonomisi artık yalnızca tedavi değil, devletlerin siyasi planlarının bir parçası haline gelecek. Kim sağlığı kontrol ederse ekonomiyi kontrol eder. 2026'nın sağlık mesajı budur. Orta Doğu dengesi, Gazze sonrası dönem ve enerji savaşı. Bu cümle aslında şunu anlatıyor. 2026, Gazze Savaşı'nın bıraktığı siyasi, askeri ve enerji etkilerinin yeniden şekillendiği yıl olacak. Bu ifade yalnızca bir coğrafyaya işaret etmiyor. Orta Doğu'nun savaş sonrası denkleminin tüm dünyayı etkileyecek bir dönüşüme girdiğini söylüyor. 2026 içinde öne çıkabilecek başlıklar: İsrail ve Arap ülkeleri arasında yeni diplomatik çatlaklar. Gazze sonrası bölge liderleri arasındaki güven tamamen yeniden şekilleniyor. İran'ın daha agresif bir bölgesel duruş benimsemesi. Hem Lübnan hem de Körfez üzerinden baskı artırma ihtimali yükseliyor. Türkiye'nin enerji koridoru olarak kritik bir geçiş noktası haline gelmesi, Doğu-Batı enerji akışının istikrarı artık Türkiye'nin pozisyonuna daha bağımlı. Avrupa'nın enerji bağımsızlığı arayışı, Rusya sonrası yeni arayışlar, Orta Doğu'nun önemini daha da arttırıyor. Doğu Akdeniz'de doğal gaz rekabetinin yükselmesi, enerji sahaları ve deniz yetki alanları 2026'da yeniden tartışma konusu olacak. Bugün Orta Doğu yalnızca sıcak çatışmaların yaşandığı bir bölge değildir. Enerjinin, ticaretin, askeri dengelerin ve teknoloji ağlarının kesiştiği dünyanın sinir ucu haline gelmiştir. 2026'da bu sinir ucu dünyanın en tehlikeli ve en kritik satranç tahtasına dönüşebilir. Militarizasyon ve savaş teknolojileri, tanklar, dronlar ve dijital ordular. Kapağın sol tarafında pek çok askeri araç var. Tank, savaş topu, drone, füze rampaları, roketler, jet silüetleri. Bu 2026 için çok net bir şey söylüyor. Dünya, tarihin en yüksek askeri harcama dönemine giriyor. NATO ülkeleri 1 trilyon doları aşacak. Asya ülkeleri yeni silah sistemlerine geçecek. Sibirya hattında taktik hamleler artacak. Pasifik'te gemi trafiği yoğunlaşacak. Savaş artık toprak için değil, veri, enerji, teknoloji ve kartlar üzerindeki hakimiyet için. Drone teknolojileri, lazer savunma sistemleri ve otonom robotik birlikler 2026'da gündelik haberlere dönüşecek. Siyasetin futbol sahasında yeni bir yüzü.
Political football, futbol teması var ancak bu futbol bir spor etkinliğini değil, siyasi bir çatışmayı temsil ediyor. 2026'da düzenlenecek olan ABD, Kanada, Meksika Ortak Dünya Kupası yalnızca bir turnuva değil, göç politikalarının sorgulandığı, devletlerin imaj mücadelesine girdiği, medya manipülasyonlarının arttığı, ekonomik prestij yarışlarının yükseldiği, sponsorlukların jeopolitik savaşa dönüştüğü bir alan olacak. Political football ifadesi şunu anlatıyor. Spor artık tarafsız bir eğlence değil, büyük güçlerin propaganda alanı. Teknoloji, veri ve yapay zeka, yeni bir kontrol çağı. 2026'nın en önemli mesajını barındırıyor. Oyun kolları, veri kabloları, drone kumandaları, kod akış grafikleri, ekran gölgeleri, dijital simgeler, hepsi tek bir soruyu fısıldıyor. Kontrol kimde olacak? 2026'da teknoloji dünyasında şu dönüşümler yaşanacak. Yapay zeka yasaları tüm dünyada yürürlüğe girecek. Devletler veri egemenliği konusunda sert adımlar atacak. Siber güvenlik harcamaları 350 milyar doları aşacak. Dijital kimlik uygulamaları yaygınlaşacak. Otonom sistemler savaş alanlarında belirleyici olacak. Ve en önemlisi 2026, insan artı yapay zeka çağının resmen başladığı yıl olabilir. İklim, su ve gıda güvenliği, sessiz çöküşün ayak sesleri. Kapağın alt bölgesindeki su damlaları 2026'da çok kritik bir soruna işaret ediyor. Su ve gıda krizi, Avrupa'nın tarımsal üretim kaybı, Kuzey Afrika'da su kıtlığı, Güney Asya'da sel fırtına döngüleri, ABD'de tarım maliyetlerinin artması, küresel gıda piyasalarında %30 oynaklık ihtimali. İklim krizi artık geleceğin sorunu değil, gündelik yaşamı şekillendirecek bir gerçeklik. 2026'da ülkeler savunma bütçelerinden sonra en büyük yatırımı iklim ve tarım teknolojilerine yapacak. Tüm bu anlatılanlar bugünden bakıldığında 2026'ya dair uzmanların, ekonomistlerin ve jeopolitik analistlerin yorumlarından derlenmiş öngörülerdir. Gerçeklik her zaman tahminlerden farklı bir yol çizebilir. Ancak bir şey kesin, dünya 2026'ya doğru ilerlerken hiç olmadığı kadar hızlı, kırılgan ve öngörülemez bir dönüşümün içine giriyor ve biz bu değişimi geldiği gün değil, yaklaştıkça hissedeceğiz.